Geldi. Kapıyı açıyor galiba.
Geri dönüyorsa.
Araya zaman, mekan girince aşk biter diyorlar. Ama bizimki böyle olmayacak biliyorum. Umutsuz kalırsan bu menekşelere bak. Hala seni sevdiğimi düşün. Çünkü ben seni asla unutmayacağım.
Gülperi!
Ana! Nereye?
Geliyorum oğlum. Ee daha ne kadar bekleyeceğim hadi.
Bir, iki, üç.
Açıyorum.
Aç.
Aa. E bunlar bizim eşyalarımız. Nasıl geldi buraya? Depodaydı hepsi.
Fikri amcayla karşılaştık okul çıkışı. Sordu nerede kalıyorsunuz, ne yapıyorsunuz diye. Sonra da tuttu elimizden apartmana götürdü. Eşyalarımızı yükletti şoförüne. Doğruca buraya yolladı. Yeterince üzüldünüz dedi. Sana da çok selamı var.
Aleykümselam.
Ben size inanıyorum dedi. Biz de Can'la yerleştirdik.
Canlarım benim çok güzel olmuş.
Asıl sürpriz odada.
Aa ne acaba?
Gel hadi.
Aa!
Burası da senin odan.
Benim mi?
Senin için yaptı. Gel otur yatağına.
Gel. Gel.
Buradan istediğin kitabı alabilirsin. Bir de yukarıda elbise dolabı bulduk, boştu. Buraya getirdik, temizledik. Elbiselerini de dizdik.
Duvarları ben süsledim. Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Sen yaparsın da kötü mü olur hiç? Tek başınıza mı yaptınız? Kim yardım etti? Hasan mı?
Ablamla yaptık. İkimiz.
Kurban olurum ben sizin pamuk kalplerinize. Düşünceli evlatlarım benim. Siz olmasanız ben ne yapardım? Siz benim yaşama sevincimsiniz. Sizin sayenizde hayata tutunuyorum. Teşekkür ederim. Hasan nerede? Keşke o da olsaydı, onu da öpüp koklasaydım. Kızım elinize sağlık da böyle emrivaki olmuş. Gökhan'a sordunuz mu?
Hasan sormuş ana. O da getirin dedi. Biz de sen mutlu ol diye düzenledik.
Mutlu oldum boncuk gözlüm. Ama ev üstünde ev olmaz. Ben bakacağım bir çaresine.
Sen iyileş de her şey düzelir. Gökhan iyi bir çocuk. Hasan'la da kardeş gibiler. Merak etme, ayıp etmiyoruz. Hem evini temizledik, daha ne istiyor?
Yemek, yemek, yemek.
Geldik. Çok mu acıkmış canımın içi?
Çok acıktım.
Ver tabağını.
Ana bu arada voleybol takımına girdim.
Oley!
Aferin benim güzel. Gurur duyuyorum seninle. Maçları en önden izleriz artık değil mi canımın içi?
İzleriz valla.
Bu arada benim de size bir sürprizim var. İş buldum. Yarın başlıyorum.
İki kere oley!
Oh anam, hayırlı olsun.
Sağ ol kızım.
Maaşını alınca kıymalı börek yapacak mısın bize?
Yapacağım tabii oğlum. Ne istiyorsan yapacağım. Hadi afiyet olsun.